Yaz kapıda, milyonlarca insan tatil hazırlığında. İşte bu durumu fırsat bilen dolandırıcılar harekete geçti. Tur acentelerinin ve otellerin internet siteleri kopyalanıp tuzak kuruluyor. Peki ne yapılmalı? Gerçeğiyle sahtesi nasıl ayırt edilir? Ayrıntılar haberimizde.
Sosyal medyada karşınıza otel reklamları, paket turları çıkıyor mu?
Evet, çıkıyor ama ben de bilmediğim ya da güvenmediğim herhangi bir şekilde siteye başvuruda bulunmuyorum.
Şu günlüğe şu kadar diye fiyatlar çıkıyor.
Peki o fiyatlara şöyle bir bakıp bir tatil rezervasyonu yapsam mı acaba diye hiç düşündünüz mü?
Düşünmedim.
Resmi kuruluşların kendi sitelerini daha çok tercih ediyoruz. Mesela müşteri hizmetleriyle görüşüyoruz.
Tatil hizmeti satan pazar yeri kurduğunu iddia ederek site açan birçok kişinin paraları toplayıp tabiri caizse kaçıp gittiği ve tatilcilerin ödediği paradan dolayı mağdur olduklarını gördük.
Sahtekarlar durmuyor. Bugünlerde en çok tatil dolandırıcılığı görülüyor. En çok bilinen turizm firmaları ve otellerin sitelerini kopyalayıp tatil planı yapanları tuzağa düşürüyorlar.
Pazar yerleri, özellikle sahte pazar yerleri, otellerin bile haberi olmaksızın otellerin rezervasyonlarını üstlendiklerini ifade ederek pazarlama işi yapıyorlar ve çok ciddi mağduriyetlere yol açıyorlar.
Tatil hazırlığında olan ya da tatil hazırlığına başlayacak olanların dolandırılmaması için uyarı Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Öyle ki bakanlık özellikle sosyal medya hesapları üzerinden ya da numaranıza gelecek olan kısa mesajlara ve maillerinize karşı dikkatli olunması gerektiği çağrısında bulundu.
Daha uygun fiyatlar çıkıyor. Mesela 1500 lira, 1000 lira, 5 gece, 7 gece falan bu fiyatlar çıkıyor genelde.
İnandırıcı oluyor mu?
Ya ben inanmıyorum.
Geri aramam. Tatile gideceksen gideceğim yere giderim. Hani birebir görüşerek yaparım.
Eğer sizler de dolandırılmamak ve tatil planlarınızın suya düşmemesini istiyorsanız bunun için elbette dikkat etmeniz gereken önemli konular var. Onlardan ilki tatilinizi ayarlayacağınız sitedeki logolara ve resimlere özellikle dikkat etmek ve o işaretlerin ve kurumsal logoların doğruluğunu kontrol ettirmek.
Kültür Bakanlığı'nın sitesi var. Kültür Bakanlığı sitesinde hangi otelin, hangi turizm tesisinin kaç yıldızı olduğu ve fotoğrafları yer alıyor. İzinli olup olmadığı belgeleri yer alıyor. Dolayısıyla pazar yerinde karşılaştığımız muhteşem havuz görüntüsü veya yıldız iddiasını bizim Kültür Bakanlığı'nın veya TÜRSAB'ın sitelerinden kontrol etmemiz gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.